Hepinize arkadaşlar güzel bir şey yepyeni video karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zaman sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bu video Zooba videosu arkadaşlar. Zooba'da uzun zaman sonra sizlerle birlikte ekran karşısına geldim. Size hatırlıyor musunuz? Önceki Zooba videolarında düşük ligdim, düşük karakterlerim vardı. Ama artık arkadaşlar on altıncı lig oldum. Göstereyim. on altıncı lig oldum. Ve karakterlerime de bakın şöyle. on dokuz tane karakterim var. Şöyle arkadaşlar. Ve Earl çıkardım arkadaşlar. Ya şimdi uzun zaman sonra size görmüş oldunuz benim Zooba hesabımı. E, güzel mi değil mi yorumlara beklerim. Ayrıca videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Earl'ü yeni çıkarttığım için bir maç Earl'le atalım arkadaşlar. Evet, tam moddaymış. Güzel. Arkadaşlar bu arada şöyle diyeyim, ben oyuna yani biraz biraz da olsa bir, bir miktar para yatırdım. İnşallah bunu kötülemezsiniz. Yani kötülemezseniz gerçekten güzel olur. Kötülerseniz de canınız sağ olsun. Ben öyle benim önceki hesabımda vardı diye oynamayı biliyorum. Öyle kötü oynamıyorum. Yani arkadaşlar hesabım nasıl, güzel mi? Ya bir miktar para yatırdım. Bunu ne olur kötülemeyin. Arkadaşlar özledim sizi yani. Sizi ekran karşısına geçmeyi özledim. Ya benim bir tane arkadaşlar kanalım vardı hatırlıyorsanız. Ya bilmiyorum biliyor musunuz o kanalı? Şey, onda da o, o da oyun kanalıydı. Ama bu kanalım böyle daha çok küçüklük videolarım falan var arkadaşlar. Yani o yüzden Yani şu an bu kanala geçtim. Bilmiyorum neden silindi. Herhalde şartlar falan uymuyordu. Yaş sınırı falan. Öldük. on birinci olduk. Güzel maçtı. Artı yirmi üç. Güzel. Arkadaşlar ben en son kaçıncı ligdim? Yani beni izleyenler ya beni izleyenler bilir kaçıncı lig olduğumu. Ben hatırlamıyorum. En son video çektiğimde ben herhalde bir sekizinci lig falandım galiba. Tam bilmiyorum. Aha, tamam. Ya hayır ya, internet. Heh, tamam düzeldi. Tamam, o yayı alsın, ben canı aldım. Aha, çekemedim. Ya nasıl? Hop gel sen bakayım şöyle. Ya Jake yürü git, başıma bela bulma. Şimdi bundan nasıl kurtulabiliriz? Gel sen be. Ha, ne oldu, şekil taslıyordun? Benim de canım azaldı şimdi. O burada, burada bir tane Bruce var. Gel gel gel. Yürek yedim ben galiba. Bruce'a falan dalıyorum, gelme abi. Tamam, bir tane canını yedik, güzel. Hop gel. Ya nasıl? Bu arada arkadaşlar Davut Kutlu'yu bilenler, izleyenler like atmayı unutmasın veya yorum atmayı, sayımızı bilelim. Aha Fuzi. Fuzi Fuzi Fuzi. Tamam. Güzel. Ben Davut Kutlu izliyorum arkadaşlar. Beğeniyorum da. Siz beğeniyor musunuz veya izliyor musunuz? Yani bir Zooba oyuncusu olarak. Burada biri var mı? Aha yara yara ya. Ya nereye yatıyorum? Hayır. Allah kahretsin. Hayır. Ya yara bana sataşma. Bir dakika bir dakika. Oli kardeş ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu beni alır, altılık artı bir canı var. Aha.
Aa, yedilik Molly. Suda çekebilirsem. Ya nasıl? Hayır. Büyük ihtimalle beşinci olacağız. Ya Joe küçük şu Joe şu yarayla Molly birbirine girsin. Yürü git. Ya niye ya? Niye ben? Neyse. Güzel, artı yirmi sekiz. Ya hayır, bir de öyle yükseltme gelse güzel olacak. Sabahtan beri kaç tane kutu açtım. Hadi buna öyle var bari. Ya Wanda'ya niye veriyorsun? Ama arkadaşlar bu arada Wanda gerçekten çok fena bir nerf yedi. Artık oynanmayacak hale geldi karakter. Bayağı bir nerf getirdiler ya. Yani ya bilmiyorum oynayan var mıdır? Ya oynuyorlardır da. Bence kötü olmuş yani buff ay nerf getirmeleri. Arkadaşlar sizin bu arada Zooba'da en sevdiğiniz karakter hangisi? Ne? Valla ben benim en sevdiğim karakter Frank arkadaşlar. Ya ya tam Frank değil, Elaine. Yani tam yani biraz kötü bir karakter Elaine ama seviyorum Elaine'ı. Ya bazıları için kötü, bazıları için güzel. Valla sizin en sevdiğiniz karakter hangisi veya en sevmediğiniz? Arkadaşlar benim en sevmediğim karakter, valla linçlemeyin de, Fuzi. Ya ben Fuzi'yi hiç sevmiyorum. Fuzi veya Oli. Hiç oynanmayacak bir karakter ya. Ne bileyim, hiç oynanmayacak bir karakter. Ya nasıl vurdu? Al işte eşyam kilitlendi. Hadi gel buraya. Oo, ben şuradan bir can alayım. Ha! Hayır, sen git, aynen ona git sen. Hadi görüşürüz. Gel gel, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Güzel. Of, cennete dönüştü be. Şuna bak. Bayağı bir can canımız oldu. Evet. Güzel, çok iyi. Şuraya da kapan koyalım. Arkadaşlar bu arada nasıl oynuyorum? Ya güzelse güzel deyin. Kötü diyebilirsiniz. Bu sizin kararınız. Aha. Aa, nasıl çekemedim?
Dur. Şimdi çekeceğim. Ya. Aha. Dur dur çekeceğim. Gel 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 gel. Aha çektim. Hop taradım. Güzel. Bunu da öldürdük. Hadi bir birincilik. Da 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 çat. Hayır. Nereye gittinler? Aa dibimdeymiş. Tamam bu da öldü. Güzel. Şimdi burada bir tane Jade vardı, gördüm az önce. Aha öldü. Ya hayır can alma. Gel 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 gel. Yes. Çok iyi. Güzel. Son beş kişi benle birlikte. Üçlük Steve var. Larry. Dörtlük of. Ha şunu da öldürelim. Ya vuram. Hayır hayır tutturamadım. Vur vur vur. Sen ya nasıl? Hayır hayır öleceğim can. Ya can bastım ya. Arkadaşlar iki tane canım var. Can bastım. Ya yay vururken can basmak olmadığı için ben gittim enayi gibi yay vururken can basmaya çalıştım ya. Ya bu ne biçim şey ya. Bu arada can bassaydım bence ben birinci olurdum. Sizce? Hmm. Arkadaşlar size bir hesap daha göstereceğim. Bu da arkadaşımın hesabı. Yani uzaktan akrabam sayılır kendisi. Hesap böyle. Neredeyse hepsi bin iki yüz. E bin iki yüz yapıyor arkadaşlar. Altın kasayı açıyor. Sezon sonu geldim bayağı düşüyor. Sonra tekrar sor, sonra tekrardan şey yapıyor zaten. Size profilimi göstereyim. Şöyle dört bin otuz altı öldürme. Barvis. Şöyle. Yani bir miktar yatırdım elbet. Ama o kadar da değil. Daha bugün on altıncılık oldum. on altıncılık videosu çekecektim aslında ama aklıma gelmedi. Yani yine bir şey oldum. Neyse arkadaşlar. Ben e, yeni videolar paylaşmaya başlayacağım artık. Ekran başlarına geri döndüm. Kutu açılımıdır, şudur, odur, budur. Çekeceğim arkadaşlar. Yani kanalı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.